Selamun Aleyküm arkadaşlar. İmam Hatip 11. sınıf Arapça ders kitabının tercümesine başlıyoruz. Cedvelül muhteviyyat. İçerik, içindekilerin cetveli. Muhteviyat, içerik veya içindekiler. El vahdetül ula, birinci ünite El İslam. İslam, birinci ünite İslam hakkında. El vahdetü thaniye, ikinci ünite El Kur'anül Kerim, Kur'an-ı Kerim hakkında. El vahdetü thalithe, üçüncü ünite El Hadithun Nebeviyyi, Hadis-i Nebevi, hadis-i şerifler hakkında. El vahdetü rabi'a, dördüncü ünite Siretün Nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem kablel hicra, hicretten önceki Peygamber Efendimizin sireti, yani hayatı, oradaki yaşadıkları hakkında. Siret burada bir mana tarih, tarih manasında. El vahdetul hamise, beşinci ünite el ibadat, ibadetler. El vahdetü sadise, altıncı ünite el ahlakul İslamiye, İslam ahlakı. Evet, kitabın içeriği bu şekilde. 6 tane ünite var. Toplamda 169 sayfa. Şimdi başlayalım. Birinci ünite İslam hakkında, El İslam. Bunun da kısımları var. El İslam vel iman, İslam ve iman. Hakikatül iman, imanın hakikati. Mevkifun nas minel iman. İnsanların iman karşısında konumu, durumu. İnsanların inanç konusundaki konumu veya durumu diyebiliriz. El mükefferat ve enva'uha. El mükeffirat ve enva'uha. Küfür ve küfrün nevileri, çeşitleri. El İslam vel iman. İslam ve iman. İstemi' ilel kelimat. Kelimeleri dinle. Thumma da' dairete havlel kelimatilleti tesma'uha. Sonra duymuş olduğun, tesma'uha, duymuş olduğun kelimelerin etrafına daire işareti koy. El-İslam, el-iman, el-ihsan. İslam, İslam, iman, iman, el-ihsan, iyilik yapmak, iyilik manasında. Et-tasdik, doğrulama, doğrulama, tasdik etme. Et-taabbud, ibadet etme. Et-ta'dil, yine bir şeyi doğru yapma veya değiştirme. Bunun birçok manası var. Yani modern Arapçada tadil etmek, bir şeyi düzeltmek, doğrulamak. Geçmiş, yani Arapçada kullandığımız eski Arapçada da tadili erkan, Yine orada doğru yapma manasına geliyor. El ikrah zorlama. El icmal toplama, özetleme. El ikrar ikrar etme, söyleme. Yine tasdik etme manasına yakın. El kalp, kalp, semi' işitme, el akıl, akıl. Evet, burada bizim için önemli olan kelimeler iman, tasdik, ikrar ve kalp. Evet, iman, şu işaretleyelim. İman, tasdik, ikrar ve kalp. Devam ediyoruz. İstemi' ilel terakib, terkipleri dinle. Thümme a'idha, sonra onları iade et, tekrar et. İstemi' ile terakib, terkipleri dinle. Thümme la el feraga bil kelimatil münasibe. Sonra uygun, şuradaki üçer kelime var her boşluk için. Bunlardan bir tanesini uygun olanını boşluğa doldur, yaz. Et tasdik, tasdik denince kalp aklımıza geliyor. Et tasdik bil kalp. Burası. Başında bi var. Lillah. Burası Allah ama bunu lillah. Yani başına kelime geldiği zaman yani Allah diye okuyamıyoruz. Başında elif olması lazım. El istislam lillah. Allah'a teslim olmak. El istislam lillah. Allah'a teslim olmak. Üçüncüsü la ikrahe fi'd-din. Dinde zorlama yoktur. Dördüncüsü el ikrar bil lisan. Lisanla, dille ikrar etmek. Yani iman, kalp ile tasdik ve lisan, dil ile de ikrar etmektir. La ikrahe fi'd-din, dinde zorlama yoktur. Yani buradaki dinde zorlama yoktur, namaz kılmayacaksın, oruç tutmayacaksın manasına değil. İnsan olarak dini tercih etmekte zorlanma yoktur, zorlama yoktur. Müslüman olur, gayrimüslim olur. Yani dini tercih etmekte zorlama yoktur. Ama Müslümansan gereği neyse onu yapmak icap eder. İstemi' ilen nas, metni dinle. El-ati, aşağıdaki gelen. Thumma qra'ahu, sonra oku. El-İslam, İslam nedir? Huvel İslam lillah. Allah'a teslim olmaktır. Ve ta'atuhu, Allah'a itaat etmektir. Ve huve, bu dinül fitratı, fıtrat dinidir. Lidalik, işte bundan dolayı la yahtacu ilel ikrah. Din zorlamaya İhtiyacı yoktur. La yahtacu ilel ikrah. Yani dinde zorlama yoktur. Yekulullahu fil Kur'anil Kerim. Yekulullahu fil Kur'anil Kerim. Hazreti Allah Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. La ikrahe fid-din. Kad tebeyyene'r rüştü minel gay. La ikrahe, zorlamak yoktur. Nerede? Fi'd-din, dinde. Kad tebeyyene, muhakkak ki açık oldu. Beyan edildi. Er-rüştü, doğruluk. Neden? Minel gay, yanlışlıktan. İyilik kötülükten, doğruluk yanlışlıktan ayrıldı, ayrıştırıldı. Emmel iman, ama iman, fehuve tasdikul cazim. Kesin, tam bir tasdiktir. Neye? Bi erkanil iman. İmanın rükünlerine tam ve katı, kesin bir tasdiktir, doğrulamadır. Kâle Tahaviyyu, Tahavi dedi, buyurdu. Vel iman, iman huve bu iman. El ikrar bil lisan, lisanla ikrar ve tasdik bil cenan. Kalple de tasdik etmektir. Cenan bir mana kalp. Vel cenan el kalp. Cenan kalp demek. Ecib anil esile müsteinen bin nas. Ecib sen cevapla, cevap ver. Anil esile sorulara, müsteinen faydalanarak, yardım alarak, bin nas şu metinden yardım alarak soruları cevapla. 1. Hel yahtacul İslam, İslam ihtiyaç duyar mı? İlel ikrah, zorlamaya. Limaza? Cevap: El İslam la yahtac ilel ikrah. Limaza? Niçin? Ve huve dinul fitra. Dinin fitratıdır çünkü. Yine delil olarak la ikrahe fid din. Dinde zorlama yoktur. Ma ta'riful iman? İmanın tarifi nedir? Fehuve tasdikul cazim bi erkanil iman. Evet, imanın tarifi de budur. Ma hukmu men saddaka bil lisan dunel kalp.
Kalben olmadan sadece dille tasdik etmenin, ikrar etmenin hükmü nedir? Evet, yukarıda şurada işlemiştik. Hem kalp ile tasdik olacak hem de lisan ile, dil ile ikrar olacak. Eğer ikisi de olmazsa tam manasıyla iman olmamış olur. Bu kimse münafık, buraya fasık, facir diye ekleyebiliriz. İmla el ferag bil kelimatil münasibe. Uygun kelimelerle boşluğu doldur. Hangi kelimeleri boşluğa dolduracağız? El istislam, el tasdik, ikrah ve el ikrar. El iman huve el tasdik bil kalp. Bu şekilde. Vel ikrar bil lisan. İman kalp ile tasdik, lisan dil ile ikrar. El İslam huvel istislam lillah. Allah'a teslim olmaktır. Bir tane kalıyor. La ikrahe fid-din. Dinde zorlama yoktur. Üktüb cümelen müfiden. Doğru, anlaşılır bir cümle yaz. Cümleler yaz. Müsta'milen el kelimatil atiye. Aşağıdaki kelimeleri kullanarak. Müsta'milen el kelimatil atiye. Aşağıdaki kelimeleri kullanarak. El İslam, el iman, el tasdik, el ikrar. El İslam huvel istislam lillah diyebiliriz. İslam Allah'a teslim olmaktır. El iman huve tasdikul cazim bi erkanil iman. İmanın bütün rükünlerini tam bir tasdik etmek. El tasdik bil kalp, el ikrar bil lisan. Buraya bu şekilde ekleyebiliriz. Açıklama kısmına bunlara da yazarız. Oradan görebilirsiniz.